100 atasözü ve kısa açıklamaları. Ağaç yaşken eğilir. İnsanlar küçük yaşta daha kolay eğitilir ve yönlendirilir. Aç ayı oynamaz. İnsan temel ihtiyaçları karşılanmadan verimli çalışamaz. Aç tavuk kendini darı ambarında sanır. Kişi ihtiyaç duyduğu şeye ulaşamayınca hayaller kurar. Ayağını yorganına göre uzat. Kendi imkanlarını aşmadan harcama yap. Akıl akıldan üstündür. Herkesin bakış açısı farklıdır. Başka birinin aklı size fayda sağlayabilir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. İşbirliği yapıldığında daha etkili sonuçlar elde edilir. Ne ekersen onu biçersin. Kişi yaptığı davranışların sonucunu yaşar. Damlaya damlaya göl olur. Küçük birikimler zamanla büyük sonuçlara ulaşır. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bazı şeyler dışarıdan iyi görünse de içinde zor olabilir. Gülme komşuna, gelir başına. Başkalarının başına gelenlere gülmek yanlıştır. Aynı durum senin de başına gelebilir. Sakla samanı, gelir zamanı. Önemsiz gibi görünen şeyler bir gün işe yarayabilir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. İnsanlar birbirine yakın olduğunda birbirine ihtiyaç duyar. Dereyi görmeden paçayı sıvama. İş tamamlanmadan acele edip harekete geçme. Kısmetinde ne varsa kaşığında o çıkar. Herkesin nasibi bellidir. Bundan fazlasını elde edemez. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Güzel sözler en zor durumları bile çözüme kavuşturabilir. El elden üstündür. Her zaman senden daha iyisini yapan biri olabilir. Açık yaraya tuz basılmaz. Zor durumdaki birine daha fazla sıkıntı verilmez. Denize düşen yılana sarılır. Zor durumda kalan kişi her türlü yardımı kabul eder. Bin dost az, bir düşman çok. Dostların fazlası bile az gelir, tek bir düşman bile fazladır. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Yalan bir gün ortaya çıkar. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Kötü bir tecrübe yaşayan kişi benzer durumlarda dikkatli olur. Ayağını sağlam bas. İşlerini sağlam bir temele oturt, acele etme. Yarım elma, gönül alma. Küçük bir hediye bile iyi bir niyet gösterir. Elden gelen öğün olmaz, o da vaktinde bulunmaz. Başkasının yardımı sürekli bir çözüm sağlamaz. Birlikten kuvvet doğar. İnsanlar bir araya geldiğinde daha güçlü olur. Söz gümüşse sükût altındır. Konuşmak iyi olabilir ama susmak bazen daha değerlidir. Eşeği sağlam kazığa bağla. İşlerini garantiye al, tedbirsiz davranma. Kervan yolda düzülür. Bazı işler yola çıkıldığında düzelir.
Gün gün doğmadan neler doğar. Her zaman yeni ve beklenmedik şeyler olabilir. Armut piş, ağzıma düş. Emek harcamadan sonuç bekleyen kişilere söylenir. Deliye her gün bayram. Akılsız kişi her durumda mutlu olur. Taşıma suyla değirmen dönmez. Geçici çözümlerle kalıcı sonuçlar elde edilemez. İşleyen demir ışıldar. Çalışan ve kendini geliştiren kişi her zaman parlayacaktır. Rüzgar eken fırtına biçer. Kötü işlerin sonuçları kötü olur. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar. Başkalarının varlığı hakkında konuşmak boşuna bir uğraştır. Açık baş ağrımaz. Doğruluk huzur getirir. Görünen köy kılavuz istemez. Açık olan durumlar için ekstra bilgi gerekmez. İyi dost kara günde belli olur. Gerçek dost zor günlerde yanınızdadır. Ne oldum değil, ne olacağım demeli. İnsan sahip olduğu şeylerle yetinmemeli, yarını da düşünmeli. Taş yerinde ağırdır. Herkes kendi yerinde değerlidir. Aç gözlü doyar, gözü aç doymaz. Açlık geçicidir ama aç gözlülük bitmez. Bıçak yarası geçer, dil dil yarası geçmez. Sözler bazen fiziksel yaralardan daha fazla acı verebilir. Çıkmadık candan ümit kesilmez. İnsan son ana kadar umudunu kaybetmemeli. Damdan düşenin halini damdan düşen anlar. Bir durumu en iyi aynı durumu yaşamış olan anlar. Dost başa düşman ayağa bakar. Gerçek dost iç dünyanızla ilgilenir, düşman ise dış görünüşünüze takılır. İşten artmaz, dişten artar. Tasarruf harcamalardan kısmakla yapılır. Gelen gideni aratır. Yeni gelen eskiyi aratabilir. Yenilik her zaman iyi sonuç vermez. Göz var, izan var. Görülen şeyler apaçıksa yoruma gerek yoktur. Kendini bilmeyen insan bilmez. Kendi eksikliklerini fark etmeyen başkalarını eleştirir. Körle yatan şaşı kalkar. Kötü kişilerle vakit geçiren onlardan etkilenir. Kılavuzu karga olanın burnu pislikten kurtulmaz. Yanlış kişilerle yola çıkan sürekli yanlış yapar. Sakla samanı gelir zamanı. Küçük şeyler ileride büyük fayda sağlayabilir. Bir koltukta iki karpuz taşınmaz. Aynı anda iki zorlu işi yapmak mümkün olmayabilir. Bin düşün bir söyle. Konuşmadan önce iyi düşünmek önemlidir. Söz var iş bitirir, söz var baş yitirir. Sözün etkisi büyük olabilir, doğru kullanmak gerekir. Aslan yattığı yerden belli olur. Kişinin çevresi ve düzeni karakterini yansıtır. Kurt kocayınca köpeğin maskarası olur. Güç kaybedince değer de azalabilir. Harman yel ile, düğün el ile, büyük işler destekle yapılır. İşini kış tut, yaz çıkarsa bahtına.
En zorlu duruma göre hazırlık yapmak en iyisidir. İşini bilmeyen kasap neymiş masada anlar. Kişi yaptığı işin farkına ancak sonuçlarla varır. Deveyi yardan uçuran bir tutam ottur. Küçük şeyler büyük sonuçlara yol açabilir. Görünen köy kılavuz istemez. Aşikar olan bir durum için rehber gerekmez. Ne ekersen onu biçersin. Kişi yaptıklarının karşılığını bulur. Para parayı çeker. Zenginlik daha çok kazanma şansı yaratır. Akıl akıldan üstündür. Başkalarının fikirleri de bana arkadaşını söyle, kim olduğunu söyleyeyim. Çevreniz sizin kim olduğunuzu yansıtır. Kuyruğu dik tutmak. Zor durumda olsa bile güçlü görünmek. Korkak bezirgan ne kâr eder ne ziyan. Risk almayan kazanç sağlayamaz. Dost kara günde belli olur.